Canlı yayından şimdi çıktık arkadaşlar. Televizyonda birçok soru geldi. Cevaplayamadık. Vakit yetmedi. Bir videoda sizlere bu şekilde paylaşalım dedik. Biliyorsunuz sözüm ona, sözde şarkıcının son bestesinde Adem Aleyhisselam ile Havva annemize nauzubillah cahil ifadesi var. Birinci madde, Adem Aleyhisselam'a Kur'an-ı Kerim'le Bakara suresiyle sabittir ki biz ona bütün isimleri öğrettik diyor Allah Celle Celaluhu. Yani günümüze kadar konuştuğumuz ve kıyamet sabahına kadar konuşulacak bütün kelam ilmine, bakın kelam ilminin tamamına Adem Aleyhisselam sahiptir ve ayetle bu delildir. Diğer bir konu, özellikle altını çiziyorum. Bu ifadeyi söyleyerek sen Kur'an'ı inkar ettin. Ayet-i kerimeyi inkar ettin. Ve bununla birlikte bir buçuk milyar Müslüman zaten bana bir şey yapamayacak düşüncesiyle bunu kasıtlı olarak bile bile yaptın. Neden? Çünkü ben emekliye ayrıldım, daha şarkı yapmayacağım diyerek unutulmuştun. Özellikle yeni jenerasyon hiç kimse seni tanımıyordu. Sonrasında tekrar gündeme gelmek için bu çıkışı bilerek yaptığını düşünüyorum. Üçüncü madde ise arkadaşlar, bu da gerçekten en üzücü olan budur bana göre. Bir buçuk milyar Müslümanız veya ülkemizde seksen milyon insanız. İnançlar oranlarını tam bilmiyorum. Yeni sayıları. Anayasayı her gün okuyoruz. Anayasanın kesinlikle bu ifadelere karşı yapacağı hiçbir şey yok. Biz bu olayı anayasanın bize verdiği hakları, bakın anayasanın bize verdiği haklarla yapacağımız hiçbir şey yok. Çünkü bunlar kanunen suç değil. Burada kutsal değerlerimize hakaret var. Adem Aleyhisselam hakaret var. Ama bununla alakalı mahkemede tek bir ifade kullanamazsınız. Suç duyurusunda bile bulunamazsınız. Böyle bir hakkımız yok. Ve bunu bildikleri için daha önce peygamber hakaret oldu, kimse çıkmadı. Daha önce e, biliyorsunuz peygamberimizin resmi çizilip ayakları altına alındı. Kimse bir şey yapmadı. Yapamıyorsun, yaptırımımız yok. Sadece herkesin aynı benim şu an yaptığım gibi sosyal medya hesaplarından tepkileri var. Twitter'dan tweetleri var, mesajları var. Ama yaptırımımız yok arkadaşlar. Bu da bu durumun en vahim olanı.